Heyo Erman. Heyo arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Snapchat'te tabii ki de oynatacağız. Tabii ki de şu yazı yerine girip buna basacağız. Bunlardan bir şeyler falan seçeceğiz. Durun hemen şöyle. İşaretleyemiyormuşum. Neyse. Neyse. İşte bu çıkartmaları koyacağım ve hazırlayacağım hep. Onları oynatacağım. Videomuz başlasın. Nasıl olmuş? Bakayım telefonum saat kaç? <gasps> Saat 10 olmuş. Ay 10 değil o 7. Hazırlanayım bari. Dolap dolap dolap. Öf ya, var ben üstümü giyineyim. Hazırım. Şunu şuraya koyayım. Bir çıkıp yemek yiyeyim. Kapı açıl açıl. Tıt tıt açıldı. Tıt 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 tıt. Çıktı. Aa, kapı. Neyse düzeliyor. Güzel. Onu yaptın, yapmışsın da. Evet kızım. Dur ben şunu şöyle yere koyacağım. Zaten yere koysak bir şey olmaz. Şöyle geç. Al bu seninki, bu da benimki. Tamam anne. Ama benimkiden biraz fazla koymuşsun. Sen şimdi sabah açısın ya, o yüzden. Yani. Mis gibi olmuş. Çık. Çık. Dur şunu şöyle. Şunu şöyle. Ne? Çık çık çık. Ay kızım neden öyle yapıyorsun canımız ya? Bitirdim ben. Tamam kızım.
Ne? Güzel. O zaman ben bir onları toplayayım. Ben bir şunu kafamda, bunu da elimde. <laughs> Çok komik ya. Gidecek. Aa, kafama geldi. Senin kafası benle galiba. Neyse ben gideyim. Çıkart. Aa, yakala kedi. Çok tehlikeli şey yapıyorum. Dur bir kedimin yanına koyayım. Kedi işte bana bakıyor. Bir yere ya. Şöyle bakayım hemen. Kapıyı kapatacağım da. Tamam. Hay. <laughs> Çok komik. <laughs> Çok komik. <laughs> Kızım, okul vakti geldi. Tamam anne. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.